İçin size vermek istiyorum. Resminizi çeksin.
Nedir abi o?
Abi çok özel bir reçine. Çok eski, 700 senelik falan. İçinde kelebek var. Mum gibi dolmuş abla.
Oo, ben tabii bunu hemen kolye yapacağım.
Ama ömrün ona benzemesin. Kolye yapma. Buna demir değmesin. Şöyle elinde sev.
Tamam, elimde seveyim.
Evet.
Peki. Peki.
Sev. Şimdiden sev.
Evet, kehribar.
Vay be.
Ben teşekkür ediyorum.
Erkekler için bir şey yok mu? Halil Ergün'leri boş mu dönsün Zihni abinin?
Dönmez, dönmez o. Hayatta döner mi?
Hadi bakalım.
Şimdi oğlum hadi ayarlayın yemekleri.
He?
Ay çok özel ya.
Yok.
Gerçekten.
Şahane görüntü. Bakayım görüntü.
Vallahi bak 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 çok güzel.
Çevir çevir.
Kelebek.
Evet. Ve köşede de çoğu hayatta olmayan Adanalı sanatçılarımız. Bu Adana'nın en eski kebapçılarından Mesut'un yerindeyiz. Mesut'un bir özelliği daha var. Müslüm Gürses'in ilk sigorta girişi burada yapılmıştır. Garsonluk yapmıştır burada. Evet.
Güzelmiş.
Kebapçı Mesut, işletmecisi Mesut Hakim Yenigün.
İşletmecisi. Evet, 1969 doğumluyum.
Evet. Lan benden küçükmüşsün. Evet. Bak kıskandı kadın, aldı onu. Evet.
Türk sinemasının devleriyle oturuyoruz şu an.
Evet. Evet.
Bana göre öyle.
Evet.
Ben onları gördüğüm zaman heyecanlanıyorum.
Evet.
Onlara ne yapsak azdır bizim için.
Aynen, teşekkürler.
Yani ne yapsak azdır.
Şu anda
Şimdi dışarıda bir misafirler var, yemeklerini yemişler.
evet.
Zihni abi gördüler. Biz onu görmeden gitmek istemiyoruz.
Evet. Evet.
Müsaaden var mı dediler.
Nereden geldiler?
Müsaade edersen Samsun, Ankara, İzmir, Ankara.
Evet.
Lise öğrencileri bunlar. Eski. Beraber okumuşlar. Bir gün burada buluşmuşlar. Zihni abiyle resim çektirmek istiyorlar.
Evet, gelsinler bakalım.
Tamam, çağırıyorum.
Sen adam başı 1000'er lira iste ama yine de.
100 lirayla.
100 lirayla kurtaralım, tamam. Bekliyoruz. Şimdi.
Ha? Zuhal o gün gitti ya. Sabahında erkenden gitti. Seti var.
Evet, bekliyoruz.
Döndü. Nasıl sahnede Zuhal Olcay'da Lüks Hayatı söyledi. Çok güzel oldu ya.
Ve de ilk defa bir senfoni orkestrası eşliğinde bir Lüks Hayat söyledi.
Tarkan'ın klibi yayınlanıyor televizyonda.
Ama seninki de senfoni sayılır aşağıdakiler de abi.
Bizim aşağıdakiler 9
Mesut Bey adam ayarlamaya gitti. Hazır beklemiyorlar orada.
Ha, Zihni abim burada.
Evet. Evet. Merhabalar. Evet. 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 Bunlar gerçek çıktı ya. Evet. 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 Evet.
Biz 40 yıl sonra arkadaşlarımızla buluştuk. Ben Samsun'dan geldim, arkadaşım İzmir'den geldi, İstanbul'dan geldi. Evet.
Siz nereden geldiniz?
Mersin'de yaşıyorum.
Mersin'de.
Arkadaşlar bana geldiler.
Afiyet olsun.
Evet.
Çok memnun olduk sizi gördüğümüz için.
Evet, sizi gördüğümüz için de çok
Sağlıklı, sıhhatli nice yıllar diliyoruz.
Araya
Evet.
Aramızda hep kalın böyle, olur mu?
ya sana kutu kutu yap.
Ne demek?
Mesleğiniz var mı hanımlar? Aynı okulda mı okudunuz? Ne mesleğiniz?
Bankacı, avukatım.
Ben de bankacıyım. Çiçek tasarımcısıyım ben.
Ne? Çiçek tasarımcısı. Evet. Evet.
Selamlar, sizi de atlamayalım ama.
Ben videonuzu çekiyorum. Yarın YouTube'da Magazin Noteri'nde izleyin.
Zihni abi olunca biz aradaki en yakışıklıyı tercih.
Abi magazin nokta.
Magazin Noteri göstereceğim birazdan.
Magazin noterinde görecek.
Yarın Magazin Noteri'nde 12'den sonra canlı yayında yayınlayacağım bu videoları. Avukat hanım, yarın Magazin Noteri izleyin. Orada bu videoyu yayınlayacağım.
Bir de verin telefonunuzu, ben resminizi çekeceğim.
Evet. Evet.
Ali Bey lütfen yayınlamayınız, rica ediyoruz.
Niye?
Sonra müvekkillerim falan diline düşmeyelim. Yani bizim davaları bıraktı gelmiş kebap kebap yemeye diye.
Ya ben de ciddi ciddi dinliyorum.
Çekiyorum. Nebil abi sen de lütfen.
Bunlara karşı.
Çok güzel.
O senin makine makinesi. Ben makineni çekecekler.
Buranın. Ver.
Evet.
Bir dakika bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Bekleyin.
Evet.
O bakışınız, ifadeniz
Buyurun.
Bayılıyoruz.
çok ayrı geldi bana.
Kızlar bir daha.
Evet, kızlar poz veriyorlar. Buraya da gelin artık, ayıp yani. Evet. Şimdi Zihni Göktay'ın hatırına geldiler ama şimdi karşı tarafa da geçecekler. Ayıp olmasın artık yani. Tanıştırayım karşı tarafta Halil Ergün ve yani evet, lütfen.
Evet, lütfen, yani sizi de tanıyoruz gördüğünüz gibi.
<laughs> Sağ ol. Teşekkürler. Espri yapıyorum.
Lafta geliyorum mesela.
Evet. Evet.
Önce
Siz bu araya girin, görünmüyorsunuz. Araya girin, görünmüyorsunuz. Halil Ergün'ün dev cüssesi seni yok etti. Evet. Gelin. Evet.
Ben kıskanırım öyle bak yapmışlar.
Evet. Ben video çekiyorum ama videodan fotoğraf yaparım. Size atarım. Bir tane telefonunuzu verin.
40 yıl sonra
Evet.
Evet, 40 yıl sonra.
hepiniz 35 yaşında gösteriyorsunuz. Nasıl oluyor?
Ay çok teşekkür ederiz.
Hayır vallahi inanasım yok yani.
Hakikaten ha.
40 yıl sonra bir araya geldiniz. Her yıl geliyor musunuz?
Yok, her zaman görüşürüz.
He.
Adana'da bir araya geldik.
Arkadaşlar Türkiye'nin en değerli belgesel kitaplarını yazan Nihat Behram da geliyor.
Mesut'tayız, meşhur Adana'da. Az önce sitem ettim. Dedim ki koskoca Halil Ergün'e erkek olduğu için bir şey vermiyor musun? Burada yılların tiyatro duayeni var. Ona bir şey yok mu Zihni Göktay'a?
Dedi ve
Beyefendi masrafa girdi gitti pazardan.
Bu da abimin.
Evet.
Ay, çok teşekkür ederim.
Aldı geldi. Evet.
Renk harika, rengi de çok güzel.
Evet. Evet.
Özellikle seçtim.
Mesut
Zihni Göktay bundan sonra kabadayı olacak. Sallayacak bunları.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
He.
ben var bende
50 tane tesbihim var, koleksiyonum var. Bunu da ekledim.
51
Mesut bunu yazacağım yanına.
Teşekkür ederim.
Senin şeyine, koleksiyonuma.
Çok teşekkür ederim.
Bir tane de teyzemin bundan 70 sene önce
Eğer lüküs hayat devam etseydi sahneyi bundan çıkardım.
Ay, lüküs hayatı ya sen var efsanesin abi ya.
He.
Onun tesbihi lüküs hayatta tesbih kullanıyordum.
Yanlış anlamayın. Şimdi ben de Türk sinemasını fevkalade seven bir insanım. Çok severim. Mesela Cüneyt abi. Örneğin Ediz Hun, Ayhan Işık, Allah rahmet eylesin. Bunlar farklı kültürlerden. Bana göre bunlar onlardan çok daha güzel insanlar. Oyuncular, emekçiler.
Sağ ol, sağ ol. Emek ödülünü al tekrardan sağ ol.
Ben öyle görüyorum. Ben öyle görüyorum.
Evet. Bir yudum insan Nebil Özgentürk.
Tabii.
Adana'nın medarı iftiharı.
Eyvallah.
Kesinlikle.
Evet.
Sevgili Ali kardeşim benim.
Evet, ona tesbih.
35 yıllık arkadaşım.
Ona tesbih yok. Abi bu tesbihi ne yapacaksın abi?
Bana 6 tane verdi.
Yani koleksiyonum var benim.
Öyle mi?
Onların yanına koyacağım.
Anlarsın koleksiyoncu olarak bu pahalı bir şey mi ucuz mu?
Aa, yok abi.
O kadar pahalı değil canım. Ben kendime göre 35-40 tane var bir tanesi de.
Manevi değeri var değil mi abi?
Manevi değeri var yani.
Evet, Beyazıt Öztürk
Evet.
Manevi değeri var diyorum, ne güzel.
hediye etti bir tanesini de.
Yok. İki değeri var ha.
Evet.
Küçük bir şey ama çok hoş.
Küçük değeri.
Hatta diyor ki iki değeri var diyor. Belli ki pahalı. Yani en az bir 40 lira yapar abi.
Evet. Şimdi buradaki sanatçıları biraz göstereyim. Bu da parlıyor tabii. Yok yok, sanatçısından futbolcusuna, siyasetçisinden mafyasına herkes var bu duvarda.
İnsanlar röportaj
Evet. Selda Hanım, nazar boncuğunuza bastı bu tesbihler bence.
Kitabını çıkar.
Ne diyorsun? Sönük kaldı senin ölü kelebeğin.
Olur mu? Sönük olur mu? O çok önemli.
Aa, tesbih her yerde var.
Evet. Evet.
Tesbih her yerde var. Bu var mı?
Evet.
Yok.
Ya şunları şimdi atıyorlar mı bunları?
Yok mu?
Ay şunun
Evet.
Ne yapıyorsun?
güzelliği. Bu hakiki taş.
Ya.
Onlar kedilere gidiyor. Kedilere bizim de otelde var kedi de.